Selam. Zirve adamı zirvelerde mükemmel bir yerden macerayı başlattım. Şurada bir işaret yapılmış, bakın net belli. Kare oda oyma, yani kare yapılmış. Bu neyi temsil eder? Burada bir odanın olduğunu söyler. Görüyor musunuz? Taş yığma yapılmış. Burada bir odayı temsil eder kare oyma, bu işareti gördüğünüz zaman eski kavimlerde bunu o zaman böyle kullanmış. Buraya geldiğimizde bak. Şurada bir işaret var. Şuraya bakın arkadaşlar, buradan geçmeli, sanki hayvan bağlama yeri gibi. Eski kavimler bu işareti zamanındaki anlattım. Bu e, neye temsil eder? Burada bir mezar oda, oda, odalarının olduğunu söyler. Buradan geldiğimizde şurada da bir işlem yapılmış. Bir kasa gibi. Burada da bir kasamız var. Buraya gelelim. O e, odanın hediyesi. Şurada da burayı da bir istervoz gibi bir işaret yapılmış. Görüyorsunuz. Bir de V yapılmış sanki. İstervoza benziyor. Şöyle. Bu tarafı kısa, bu tarafı uzun. Şu yönde araştır diyor. Buraya gelelim. Bak. Buraya geldiğimizde burada bir murç vurulmuş değil mi?
Yani.
Bakın küçük oyma, filcan dibi gibi.
Yönde bu.
Burayı vurulmuş. Bir de şurayı vurulmuş. Sırtımızı döndüğümüzde burayı bak diyor. Şurası yapıştırma. Tabi böyle baktığımızda bir kaya. Şöyle baktığımızda bir kaya.
Hiç belli değil.
Ama yapıştırma olduğu belli. Şöyle geldiğimizde kasayı göster.
Ne var?
Görüyor musunuz? Şeklini, kasayı, burayı bir hediye kasa koymuşlar. Gizli yere murcun tam sırtımızı verdiğimizde arka taraf. Şimdi burayı başlıyoruz. Şimdi burayı ilk başta şu kayayı sökeceğiz.
Başka şunu bir kıralım ya.
Tabi yapışkanı alacağız. Gerçek kasa burada. Bak. Burada duruyor. Yapışkan tam net çıkacak. Büyük mü geldi?
Tutmaz tutsa.
Daha ince var mı?
Öbürünü getir bakayım. Da. Tutmadı bu. Ama ne yapıştırmışlar ya.
Ya sağlam işçilik var. Ben sana söyleyeyim, sökmeyecek mi yoksa? Hı? Başka.
Valla tutarsa tutacak gibi.
Nasıl oradan gidiyor mu o yapıştırma ama? Şuradan açılma yapmış bak. Şuradan.
Bir de şuradan deneyelim.
Yok, kalın geliyor, tutmuyor işte ya, değil mi? Acaba küçük ince uçlu var ya, ince. Şu ince bu, buradan vursak ince var ya, ince. İnce var ya. Çatlak var ya başkan, inceyi oradan çarpsak diyorum açar mı, sonra kal büyüğü denesek.
Hmm. Çok kötü yapmış. Nasıl kesim yapmış.
Şunu çak bakalım başkan. O inceyi dediğim yerde. Ha orada. Vur bakalım başkan, olacak mı? O da olmazsa yok. Oluyor mu?
Yemeyecek herhalde.
O zaman ne yapacağız başkan?
Abi.
Ben direkt kasa.
Şurayı bir kes sen. Şu kasayı bir çıkar şuradan.
Küçük, küçüğü getir bana kazmış çekiç.
Orada hemen solunda başka.
Arkanda. Keken var ha, dikkat et arkaya bak. Şurayı keseceğim. Heh.
Kasa bir çıksın ortaya.
Oo. Kasayı çıkardı. Bak.
Sabırlı.
Kasa burada. Atlatmaz oradan ama hayırlısı.
Deneyeceğiz. Her türlü formüle bakacağız abi.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Büyüyorsan gümletme.
Dur bak mazı geri atsın mı?
Çok büyük yapıştırma ya.
Çok sağlam.
Oo.
Dınk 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 yapıyor.
Atsa çok iyi olacaktı ya.
O sökülmez başka. Değil mi?
Aha.
Gitti mi?
Devam devam. Devam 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 devam.
Açtı lan.
Dur bir yöne bakayım istiyorsan.
Açtı.
Sen birazcık şöyle. Tiken var.
Tam yerini buldun ha.
Dikkat et. Tamam.
Tiken var arkanda dikkat.
Gevşedi ama kaç yerinden vurduk ya.
Ee, gitti başkan bak.
Aha bak.
Attı attı.
Nereye açılmıyor ya?
Attı.
O bizim elimizde.
Formül biter mi ya? Getir manne. Manne getir abi.
Oo.
Oo. Başkan da diyor ki.
Kabak gibi açtı ne?
Herhalde.
Oo.
Kaldır.
Oo, bak orasından çıktı.
Oo.
Ee, Şimdi şu bölümü keseceğim başka. Üst tarafını. Şu bölümü.
Şuraya.
Tabi orayı keseceksin ki.
Keserim abi. Onu, onu kestikten sonra keserim.
Kasayı çıkaracağım. Ya da dur bakalım bir başka. Şu bölüm müydü? Hmm, şuraya bak. Şurayı bir kese dur. Burayı bir kese dur şöyle. Kes de iyi, tam çıksın kasa.
He.
Anladın mı? Var mı orada kesme? Çıktı mı?
Başka.
Ha onu bir çıkar başka. Bunu çıkıyor.
Şuna bir şakala. Vur vur vur.
Abi bir şey yok hani bu çıkmadı.
Çıkacak çıkacak.
Hmm. Şu ön tarafı da bir tıraşla şurayı.
Oo.
Vur, vur. Ha orayı vur, bu zombiyle vursun ya.
Dur başkan.
Şunu.
Çekil başka. Kır.
Dur orada dur.
Kır abi, kır aşağı doğru. Ön taraf başka. Çekil.
Şu, şu bölüme vur da biraz.
Ha. Ha. Dur ben bakalım. Ha kır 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 üstte. Bu üstten bence şöyle yandan böyle vuracağım. Bak kıracağım. Bize geliyor lan. Ha öyle. Bakayım önden mi nasıl? Başkan dur bak. Ee, bir daha vur. Aynen.
Ay.
Durun bakalım bir. İpi ön tarafı. Şöyle buradan böyle yan gel bakalım. Nereden başka?
Bak. Başkan.
Tam ortada mı? Burayı nasıl açacağız lan?
Tam burada bak. Tam şurada.
He?
Vallahi.
He?
Vallahi.
Ortayı nasıl açacaksın ama? Tüm orası.
Şunu diyorum. Tut bakalım. Getir başkan şunu şuradan.
Oradan yarmaz ya.
Bir ben de bakacağız başkan.
Bu koca kayayı nerede yaracaksın sen? Bu kasayı çıkaramadın ki yaracak. Büyü, büyü, büyü. Zorlama, büyü. Büyük zorlarsa o kasayı çıkaracaksın sen değil mi?
He he.
Tamam. Patlatıyor. Kasayı patlatırsa o patladı. Bak patlattı.
Oo.
Dökmemiş orası.
Dökme başkan da.
Bak arkadaşlar görün dökmemiş. Net çekiyorum bir de yakın çekiyorum. Bizde yanıma şey yok.
Oo.
Sansürsüz bizdekiler.
De. De de. Bunu nereden çıkacağız?
Dedele, dedeletti.
Kes, kesiciyle.
He?
Dedeletti başkan.
Şuradan vur bakayım ya.
Koca kayaya ayıracak sanki orada.
Yok ya, buradan yemez başkanım.
Oradan yemez başka. Dökme orası.
Elini ağrıtır.
Şurası dökme değil mi?
Dökme ya.
Ha orada dökme işte.
Şuradan keserek gideceğiz.
Oradan keserek gidilecek. Yapacak bir şey yok.
Kesersek buradan keseceğiz.
Zombi en iyisi bence. Yan yan vuracağım bence. Hiç böyle kesmeyle uğraşmayın bence başka. Sen çek elini.
Direkt zombiyle mi vurayım diyor.
Çek çek çek. Elini çek.
Vur.
Bu yanı gel. Nasıl yapacağını biliyor musun? Şöyle vuracağım. Yani bu yan, nasıl sol musun sağ mısın siz? Nasıl diyorum?
Şöyle şöyle vurayım, kese kese gireyim.
Yan vuracaksın kesecek diyorum.
Bu yandan vuramam.
Anladınız mı olay şimdi? Of. Ha öyle kesecek yan yanımı.
Yumuşasın da keselim.
Yoksa bunu kıramam ki.
Dökme ya nasıl tutmuş var ya. Wow.
Aa.
Ne oldu ya?
Hiç bana mı demiyor?
Ver bakayım. Diyecek abi, demezdi bir şey yok.
Ha öyle. Ha öyle benim, benim anlatmak istediğim öyle işte o olay.
Ben anladım da.
Ha.
Kalın geliyor işte.
Gözüme geliyor, kamerayı tutamıyorum ben.
Ya öyle.
Aynen.
Oh.
Oraya çalış. Oraya gidiyor.
Aynı yapacaksın değil mi?
Ha, oraya çalış oraya.
Burada da.
Ben bu ben benim vurduğum gibi vur.
Aynı yandan dediğim gibi. Düz değil yan. Ha öyle.
Ha, oraya kaydırarak vur.
Düz vurdun mu vurmaz. Bak orayı da patlattı ha. Başka. Nasıl vız yapıyor gidiyor bak <laughs> şeyler. Yanımdan gözümün yanından gidiyor ha.
Heh.
Vız.
Sanki arı mübarek.
Diyorum sanki yanımdan bir, bir topana ağrı geçti. Nasıl kalmış ya? Keser mi şimdi başka? Senin kesici.
Gel bakayım.
Şu kesicinin arkanda hemen devam edeceğiz. Vız vız. Dur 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 dur.
Aha.
Ama gel başkan gel.
Başkan şurasına şurasına.
Dur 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 bir dakika abi. Şurayı.
Aynen.
Abi çıktı çıktı çıktı. Altınlar çıktı.
Az daha gidiyordu. Ama yavaş.
Yanını da al. Bu yanı. Ha orayı.
Lan nasıl kesmiş, dökmüşler ya.
Aman.
Tut bir yönteri.
Bak bak bak.
Oo.
Abi tutma tutma. Tamam belli gerek yok.
Yöntere ne gerek var? Gözümüzle görüyoruz.
Bak. Çıktı çıktı. Zula çıktı. Zula çıktı.
Zula zula. Bak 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 bak.
Parlat parlat şunu.
Parlat şunu ya. Ya başkan bunlar niye böyle zor yere yapıyor bunu ya?
Ya kolaya saklar mı başkan paran olsa kolaya saklar mı paranı sen? Ha bak ya.
Ama başkan alacaktı.
Şimdi köşe köşeyi parayı yerlere saklıyorsunuz şimdi.
Ya.
O zamanlar para nadir bulunurmuş.
Başkan ama.
Altın para.
Ama bize lazım. Zorlatmasın ya.
O zaman da.
Sana lazım da sen de diyor zorla bulacaksın diyor.
Orada oraya oraya.
Oo.
Oo.
İçeri. Oo.
Aha. Şuna bak
Gelsin
Şuraya bak şurayı.
ya.
goldlar, gelsin goldlar.
Tam orayı yapın.
Goldlar gelsin.
Buraya bak çıkan. Aha.
Aha.
Bu ne lan düştü. <laughs>
<laughs>
Aha.
Kendi kendine açıldı bu şeyde.
Aha. Oo.
Sarıya bak sarıya.
Aha.
Şuraya bak.
Sarıya gel, sarıya.
Şuna bak.
Tut lan piyonteri.
Piyantör tut.
İnşallah doludur. Hadi.
Hadi be. Yapma be.
Bu ama müjde dedim ya size.
Müjde
Yapma be.
Esas kasa karşıda.
ya ama.
Vay be.
Müjde müjde.
Şurayı tut.
Altı tane.
Şurada da ha burada da kasa varmış.
Aa.
He?
Bu ayrılmış başkan.
Onu tut, onu tut, onu tut.
Bu ayrılmış ayrılmış.
Dur. Dur. Allah Allah.
Aha.
Onda da var başka.
Ayrı bak o buradan kaldırmam mı bak.
Başkan. Bunda da var.
Nereden?
Bu ayrılmış. Buraya buradaydı yani böyle.
Oğlum bu dökme belli bak. Aha kasa belli.
Bu buradan kopma.
Aha burada bak tekerlecik oradan.
Bu buradan kopma buradan.
Başkan buradan çıkanlar harika.
Bu buradan kopma.
Bunu ben ikinci partide açacağım.
İkinci partide açalım bunu.
Görüşmek üzere. Takipte kalın. Saygılar.